Kılıyorum Mehmet abi diyor. Zorla diyor yani. Sanki beni zincirlerle bağlıyorlar. Allah'ın huzuruna zorla çıkıyorum. Öyle hiçbir lezzet yok namazda diyor. Ben de dedim ki kardeşim senin lezzet aldığın namaz ateş böceği ise zorla gittiğin namaz güneştir dedim. Nasıl ya diyor. Çünkü senin lezzet alarak gittiğin namazla teşvik edici primler var. Lezzet var, huzur var, başka parametreler var. Ama hiçbir lezzet yok, hiçbir beklenti yok. Seni zincirlerle bağlamışlar adeta. Sen hala o namaza gidiyorsan belli ki buradaki tek amacın Allah'ın rızası, samimiyet budur işte. Şimdi Ersoy sen beni evde pastalar, börekler, çöreklerle beklediğinde eve gelmem için bir cazibedar davet var değil mi? Abi senin arabayla evinden alayım desen, uçakla evinden alayım desen, abi düştüm evde kan revan içerisindeyim, gecenin köründe koş gel desen sadece senin için gelmişim demektir. Pasta varken nefis karışır, pastalar var. Yok beni alacak arabayla yatla katla bir yerlere götürecek, nefis karışır, başka parametreler var. Ama lezzet alabileceğim hiçbir şey yoksa